Arkadaşlar merhaba. Bu videoda öncelikle kısa bir logaritma konu anlatımı yapacağım. Daha sonra 9 tane soru hazırladım. O soruları çözeceğim. Yani bu videonun asıl kitlesi aslında logaritmayı şu ana kadar hiç çalışmayan veya çok az çalışsa bile sorularını yapamayan kişiler. Çünkü zaten kanalımda ben 5 kolay 5 orta işte 5 zor logaritma videosu ekledim. Onun dışında daha zor 4 tane logaritma sorusu ekledim kanalıma. Eğer siz logaritma kurallarına genel olarak hakimseniz direkt bu videoları izleyebilirsiniz. Ama hem burada biraz nereden geldiklerini göstereceğim formüllerin, hem de sıfırdan bir tekrar etmek amaçlı da olsa izlenebileceğini düşünüyorum videonun. Şimdi başlıyorum hemen. Logaritma konu anlatımı dedim. Şimdi bakın esasen şu sayfayı bilenler için geri kalan konu anlatımı bitiyor. Yani adam olana çok bile aslında burası. Geri kalan kısımların tamamı zaten bu sayfadaki yazdığım şeyleri kullanarak çıkardığım şeyler. Şimdi başlıyorum. Logaritmanın bir tane tanımı var. O da şu. Logaritma a tabanında b c'ye eşitse. Arkadaşlar bu aslında üslü sayıları farklı şekilde ifade etmenin bir yolu. Yani bana şunu diyor aslında. A'nın üzerine ne gelirse b olur? C gelirse. Demek ki logaritma a tabanında b c'ye eşit. Zaten burada dedim. Logaritma a tabanında b c'ye eşitse o zaman a'nın üzerine c geldiği zaman onu b yapmış. Yani a üzeri c eşittir b'dir. Burada birkaç tane kuralım var sadece. O da a kesinlikle sıfırdan büyük olacak, negatif olamaz. Bir de 1 olamaz. Çünkü zaten 1 olursa daima yukarısı 1 gelmek zorunda değil mi? 1'in üzerine ne gelirse gelsin onu 1 yapacak. O yüzden a pozitif ve 1 olmayacak. Bunun dışında b de sadece pozitif olacak. Başka da bir kuralımız yok. O zaman bunu dilsel olarak şöyle ifade edebiliriz dedim. Logaritma a tabanında b şöyle düşünülebilir. A'nın üzerine ne gelirse B'ye eşit olur. Siz bunu sözel olarak ifade ettiğiniz zaman aslında tüm soruları buradan çıkartabileceksiniz. Şimdi bazı sayısal örnekler yaptım. Logaritma 2 tabanında 8. Ne demekti? 2'nin üstüne ne gelirse 8 olur. 2'nin üzerine 3 gelirse 8 olur değil mi? 2 üzeri 3 8. Logaritma 9 tabanında 27. 9'un üstüne ne gelirse 27 olur. Şimdi ben şunu biliyorum değil mi? Yani tam bir sayı 27 9'un tam bir kuvveti değil yani. 9'un kuvvetleri neler? İşte 9'un birinci kuvveti 9, ikinci kuvveti 81 şeklinde gidiyor. Fakat bir basit kesir gelebilir üzerine. O yüzden diyorum ki bu logaritma 9 tabanında 27 dediğim şey k'ya eşit olsun. O halde 9 üzeri k dediğim şey 27'dir. Şimdi hem 9'un hem de 27'nin ortak özelliği ikisinin de 3 tabanında yazılabilmesi. 9'u 3 tabanında yazarsam 3 üzeri 2'nin k'nıcı kuvveti yapıyor. 27 3 tabanında yazarsam direkt 3 üzeri 3 yazıyor zaten. Dolayısıyla buradan şuralar çarpılırsa 3 üzeri 2k 3 üzeri 3 eşit oldu. Yani tabanlar aynı olduğuna göre 2k 3 eşittir. Yani k 3 bölü 2 eşittir değil mi? 2'yi karşı tarafa gönderdiğimde. Yani logaritma 9 tabanında 27 3 bölü 2 eşitmiş. O zaman şöyle ifade edelim. 9'un üzerine 3 bölü 2 gelirse 27 eşit oluyor. Devam ediyoruz. Artık son örnek yazdım bir tane de böyle. Aşağısı basit kesir olursa ne olur diye. Logaritma 1 bölü 2 tabanında 4.
1 bölü 2'nin üzerine ne gelirse 4 olur. Yine aynı şekilde hemen bunu alışkanlık haline getiriyorum. Logaritma 1 bölü 2 tabanı 4 k'ya eşitse o halde 1 bölü 2'nin k'nın üssü 4'tür. Şimdi artık hem 4'ün hem de 1 bölü 2'nin ortak özelliği 2'nin kuvvetleri olarak yazılabileceğinden 1 bölü 2'yi 2 üzeri eksi 1 olarak yazdım. 4'ü de 2 üzeri 2 olarak yazdım. Şimdi 1 bölü 2'nin k'nın üssü yani 2 üzeri eksi 1'in k'nın üssü olursa şu üstler çarpılır. 2 üzeri eksi k dediğim şey 2 üzeri 2 eşit olur. Yani eksi k dediğim şey 2'ye eşit olur. İki tarafı da eksiyle çarparsam k dediğim şey eksi 2'ye eşit olur. Demek ki logaritma 1 bölü 2 tabanında 4 eşittir eksi 2'ymiş. Yani bunun anlamı şu değil mi? 1 bölü 2'nin eksi 2. üssü 4 olur. Bunu zaten biliyoruz. Burada iki tane önemli bilgi yazdım sadece çok sık kullanıldıkları için. 10 tabanı bilimde özellikle kimyada çok kullanıldığı için bu pH hesapları işte POH hesaplarında çok kullanıldığı için sürekli hani 10 tabanında 10 yazmamak için onun yerine demişler ki log A. Yani zaten logaritma 10 tabanında A eşit bu. Sadece çok sık kullanıldığı için onu sürekli sürekli yazmayalım demişler. Yani logaritma A tabanında A diye bir şey gördüğünüz zaman aslında logaritma 10 tabanında A'dır o. Sonra E sayısı özel bir irrasyonel sayı. Bunu da başka videolarında bahsedeceğim. Aslında çok özel bir sayı bu. Bir irrasyonel sayıdır ve o da çok kullanıldığı için yine bilimde ve matematikte logaritma E tabanında A yazmak yerine ln A olarak gösteriliyor. Ve ln de burada ln'e doğal logaritma deniyor. Yani şöyle bir ln A deniyorsa eğer o aslında logaritma E tabanında A'dır, tamam? Ln gördüğümüz zaman hemen logaritma E tabanı aklımıza gelecek. Şimdi artık kurallara başlayabiliriz. Yani ben buralar kurallar dedim ama siz bu kuralların hepsini bilmenize gerek yok. Ben yani ilk öğrendiğim günden beridir logaritmanın tüm sorularını çözebiliyorum. Gerçekten kural bilmiyordum. Tamamen üslü sayıları bilmekten, yani şu ilk sayfada yazdığım logaritma a tabanında b'nin c olduğu durumda a üzeri c'nin b olduğu bilgisinden her türlü kuralı zaten çıkartıyordum. Her soruyu çözüyordum. İstediği kadar zor olsun. Şimdi size de genelde göstereceğim kuralları. İstiyorsanız hafızanıza atmanıza tabii ki fayda var. Yani çok hızlı olmanızı sağlar. Başlıyorum. Tabanlar aynıysa toplama. Yani logaritmaları tabanları aynı olduğu durumda toplarsam ne olur? Logaritma a tabanında b ile logaritma a tabanında c'yi toplarsam arkadaşlar taban aynı kalıyor. B ile c çarpılıyor. Peki neden? Şimdi logaritma a tabanında b'ye k dersem demek ki a üzeri k b'ye eşit değil mi? Hemen şunun üzerine bu geldiği zaman bu oluyor. Bu oluyor. Burada logaritma a tabanında c'ye t dersem a'nın üzerine t geldiği zaman bu oluyor. Yani c olmuş oluyor. Dolayısıyla diyorum ki a üzeri k b'ye eşit, a üzeri t de c'ye eşit. Ben buradan k artı t'ye nasıl ulaşabilirim? Tabii ki taraf tarafa çarparak. Taraf tarafa çarparsam a üzeri k çarpı a üzeri t eşittir b çarpı c oldu değil mi? Sol tarafta sağ tarafı çarptığımda. Sol tarafta üstler toplandı tabanlar aynı olduğu için a üzeri k artı t dediğim şey b çarpı c eşit oldu. Ha diyorum ki artık k artı t nasıl bir sayıymış? A'nın üzerine geldiği zaman onu b çarpı c yapan sayı. Yani k artı t eşittir. Yani logaritma a tabanında b artı logaritma a tabanında c eşittir. Logaritma a tabanında b çarpı c olmuş oldu.
Şimdi burada direkt çıkarma işlemi olduğu zaman da ayrı ayrı göstermeyeceğim. Aynı mantık direkt. Burada direkt şunu bilin. Logaritma A tabanında B'den logaritma A tabanında C'ye çıkartırsam bu sefer de B'yi C'ye bölüyorum. Taban yine aynı kalıyor. Yani çarpmada, toplamada çarpıyoruz. Çıkarmada da bölüyorum direkt. Taban aynı kalma şartıyla. Peki logaritma A tabanında B üzeri N ise, yani mesela şunun gibi ise işte logaritma A tabanında 3 üzeri 2 ise ne diyor kuralım bana? N başa gelir. Geri kalan kısım aynı kalır. Logaritma A tabanında B kalır. Yani diyor ki bana mesela 2 başa gelir. Logaritma A tabanında 3 kalır. Neden? Şimdi logaritma A tabanında B üzeri n dediğim şey şu değil mi? Logaritma A tabanında B çarpı B çarpı B çarpı B çarpı B çarpı B. N kere B'yi çarp diyor. Yani bunun anlamı ne? Çarpıldığına göre birinci kuralımdan. Demek ki logaritma A tabanında B, logaritma A tabanında B, logaritma A tabanında B n tanesi toplanmış değil mi? Toplandığı zaman zaten yukarılara çarpıyorduk. Tabanların hepsi A olduğu için. Demek ki aslında logaritma A tabanında B üzeri n dediğim şey n tane logaritma A tabanında B'nin toplamı. O da zaten n çarpı logaritma A tabanında B'dir. Tamam? Yani şurada n'i hemen başa getiriyoruz. Geri kalan kısım aynı kalıyor. Direkt bunu bilseniz yeterli. Şimdi dördüncü kuralıma bakıyorum. O da diyor ki aşağıda da A'nın n'inci kuvveti, yukarıda da B'nin n'inci kuvveti varsa o zaman direkt n'ler birbirlerini götürüyor diyor. Logaritma A tabanında B oluyor. Aynı şekilde neden sorusunu sorduğum zaman klasik taktiğim. Hemen diyorum ki logaritma A üzeri n tabanında B üzeri n dediğim logaritma K'ya eşit olmuş olsun. O zaman A üzeri n'in üzerine K geldiği zaman B üzeri n olacak. Bu durumda ne yapabilirim artık? Senin de üzerinden var, senin de üzerinden var. İki tarafında şöyle n'lerini bölersem eğer A üzeri K B'ye eşit olmuş oldu. Demek ki K nasıl bir sayıymış burada? A'nın üzerine geldiği zaman onu B yapan sayı. Yani logaritma A tabanında B. Gördüğünüz gibi şuna K dediysem demek ki logaritma A üzeri N tabanında B üzeri N logaritma A tabanında B'ye eşitmiş. Şimdi 5. kuralında diyor ki logaritma direkt şurada sadece n'inci kuvvet alınsın, burada alınmasın. O durumda ne oluyor? O durumda direkt şu n'i alıyorsunuz. Direkt diyorsunuz ki logaritma A tabanında B'nin n'e bölünmesin sen direkt. Neden? Hemen aynı şekilde buna da logaritma A üzeri n tabanında B'nin K olduğunu söyleyelim. Şimdi bakın ben bu kuralları bilmediğim için, yani daha doğrusu zamanında bilmediğim için direkt her zaman K diyordum. Hemen kolaylıkla çıkartıyordum. Ki daima çıkıyor yani, emin olabilirsiniz. Kendinize güvenin bu konuda kuralları hatırlamadığınız zaman. Hani K demek de hemen logaritmaya özgüvenli olun. A üzeri n'in K'nın üssü B olacak. A üzeri n'in K'nın üssü B ise o zaman ben artık iki tarafı da n'e bölebilirim üzerlerine. B'nin üzeri 1 olduğundan n'e böldüm. N'e böldüm. A üzeri K dediğim şey B üzeri 1 bölü n oldu. O zaman diyorum ki artık K sen nesin? A'nın üzerine geldiği zaman onu B üzeri 1 bölü n yapan şeysin. Değil mi? O zaman burada 1 bölü n ne oluyordu? Direkt başa gelebiliyordu. Biraz önceki öğrendiğimiz kuraldan. Yani şuradaki öğrendiğimiz kuraldan direkt en başa gelebiliyordu. Pardon, arkada. Nerede? Ha, burada. Üçüncü kuralda öğrendiğimiz B'nin n'inci kuvveti olduğu zaman n hemen başa gelebiliyordu. Dolayısıyla burada da 1 bölü n hemen başa geliyor. 1 bölü n çarpı logaritma a tabanında b yapmış oluyor. O da zaten direkt kuralımızın bize verdiği şey.
Şimdi 6. kural diyor ki 1 bölü logaritma A tabanında B eşittir logaritma B tabanında A. Yani eğer bölüyorsanız bir şeyi 1'e direkt yukarıya bunu tabanlarını çevirerekten yer değiştirerekten çıkartabiliyorsunuz. Neden? Hemen onu da kısaca anlatayım. Logaritma A tabanında B K ise eğer A üzeri K B'dir. Şimdi ikisini de yukarılarını K'ya bölersem eğer A üzeri 1 yani A dediğim şey B üzeri 1 bölü K olur değil mi? 1 bölü K ne olmuş oldu bu durumda? B'nin üzerine geldiği zaman onu A yapan şey. Tamam? Yani dolayısıyla 7. kuralıma da geçebiliyorum buradan artık. Demek ki logaritma A tabanında B ile logaritma B tabanında A'yı çarptığım zaman 1 yapıyor değil mi? Direkt şunu şöyle karşıya gönderiyoruz. 1 eşittir logaritma A tabanında B çarpı logaritma B tabanında A yapmış oluyor. Yani buraları hızlı hızlı geçiyorum aslında. Ya çünkü kuralları direkt hafızanıza da atabilirsiniz. Ben nedenini açıklıyorum size. Yani nedenini aslında açıklamama gerek bile yok. Kendiniz direkt tüm logaritmalara K diyerekten zaten çıkarabiliyorsunuz. Şimdi artık son kuralımız. Logaritma A tabanında B'yi logaritma A tabanında C'ye bölersem bu durumda ln B bölü ln C'ye eşit oluyor direkt. Ln dediğim şey de zaten logaritma E tabanıydı. Şimdi bakalım neden öyle? Logaritma A tabanında B K ise o halde A üzeri K B'dir. Logaritma A tabanında C T ise A üzeri T C'dir. Demek ki diyorum ki şimdi A üzeri K B'ye eşit değil mi? O zaman K çarpı ln A iki tarafında yani ne yaptım aslında? Ln'ini aldım. Ln'ini alırsam ne olacak? Ln A üzeri K eşittir ln B olmuş olacak. Bu durumda K da hemen şöyle başa geldiği için K çarpı ln A eşittir ln B olmuş olacak. Aynısını diğer için de yapıyorum. İki tarafında ln'ini aldığımız zaman ne olacak? A üzeri T eşittir C'de. Ln A üzeri T eşittir ln C olacak. T de başa geldiği zaman T çarpı ln A eşittir ln C olacak. Şimdi bakın iki tarafı da birbirine bölersem ne olacak dolayısıyla? K'la ln A'lar birbirlerine götürecek. Sadece K ve T kalacak. Yani K'nın T'ye bölümü ln B bölü ln C yapmış oldu. Şimdi artık direkt sorularıma başlıyorum. 9 tane sorum var. Oldukça temel seviyede basit sorular. Ben sadece kendim nasıl çözdüğümü size göstereceğim. Olabildiğince bunu anlamaya çalışın. Şimdi arkadaşlar logaritma 9 tabanında 36 diyor. Burada da logaritma 3 tabanı var. Şimdi ben burada hemen kurallardan önce aklıma şu geliyor. Bunu tabii ki kuralla da yapabilirim. Kuralla yaparsam nasıl yapacağım? Logaritma 9 tabanında yerine 9 yerine 3 üzeri 2, 36 yerine 6 üzeri 2 yazacağım. Bu ikiler birbirlerini götürdükleri için direkt zaten logaritma 3 tabanında 6'ya eşit. Tamam? Hani kuraldan bu geliyor zaten. Bu bir kenarda dursun. Kesinlikle soruları yapabiliyoruz. Ben nasıl yapıyorum? Diyorum ki ya sen nasıl bir sayısın? 9'un üzerine geldiğin zaman onu 36 yapıyorsun. Yani 3'ün karesisin ve onun üzerine geldiğin zaman 36 yapıyorsun. 9'u 36 yapan 3'ü anca onun karekökü olan 6 yapar. Yani ben böyle sözel ifade ediyorum aslında ama siz direkt kuralı da uygulayıp buraya getirebilirsiniz lafı. Logaritma 3 tabanında 6'dan logaritma 3 tabanında 2'yi de çıkartırsak tabanlar aynı olduğu zaman yukarıları bölüyordum. Yani logaritma 3 tabanında 6 bölü 2 o da logaritma 3 tabanında 3 yaptı. 3'ün üzerine ne gelirse 3 olur? 1.
Hemen ikinci sorumuza bakalım. Logaritma 1 bölü 2 tabanında A'dan logaritma 1 bölü 4 tabanında A'yı çıkartırsam 16 olur diyor. Öncelikle hemen kuraldan yapalım bunu. Logaritma 1 bölü 2 tabanında A'ya K diyeyim. O zaman logaritma 1 bölü 4'teki de 1 bölü 4 dediğim şey 1 bölü 2'nin karesiydi. Ona da şöyle 1 bölü 2'nin karesi A diyebilir miyim? Diyebilirim. O zaman ne oluyordu burada arkadaşlar hatırlarsanız? Logaritma 1 bölü 2 A'nın 2'ye bölünmüş hali oluyordu. Yani bu arkadaş da yukarıda k dediğim için logaritma 1 bölü 2 tabanında a'ya k bölü 2 olmuş oldu. Yani soru aslında diyor ki bana k'dan k bölü 2 çıkar 16 oldu. Burada da tabanı 1'di. 2 ile genişletirsem k bölü 2 eşittir 16 oldu. Buradan da 2'yi karşıya atarsam k eşittir 32 oldu. Soru bana neyi soruyor? A'yı soruyor. K yerine 32 yazarsam hemen logaritma 1 bölü 2 tabanında a eşittir 32 ise o zaman 1 bölü 2'nin 32. üssü eşittir a olmuş oldu. Şimdi bu soruda bir fonksiyon vermiş bana. Fx eşittir 2 artı log 3 tabanında x ise f'in tersi nedir? Bakın sadece bu konuda değil, fonksiyonun tersi alınan her türlü durumda şunu yapabilirsiniz. Fonksiyonun tersi x mi? Soru bana bunu mu soruyor? Ben hemen buna bir k diyeyim. Sen k'sın kardeşim. O zaman fonksiyonun tersinde x k'ya gidiyorsa o zaman fonksiyonun kendisinde k x'e gider. Yani fk x'miş. Ben de zaten fx'i bildiğime göre direkt buraya k yazabilirim. Şöyle fk eşittir 2 artı log 3 tabanında k. Neye eşitmiş? X'e eşitmiş direkt. Soruda bana zaten burada k'yı soruyordu. O zaman ben burada k'yı yalnız bırakana kadar uğraşıyorum. Hemen 2'yi karşıya gönderiyorum. Logaritma 3 tabanında k eşittir x eksi 2 oluyor. Bu da zaten logaritmanın temel tanımı olduğu için demek ki 3'ün x eksi 2. üssü k'ya eşit. Soruda zaten bana k'yı soruyordu. Dolayısıyla bulduk değil mi? F'in tersi. Şimdi hemen bana kurallarından biri aklıma geldi şuraya baktığım zaman. Logaritma 3 tabanında 4 diyor. O zaman ben sana diyorum ki kardeşim sen logaritma 4 tabanında 3'sün değil mi? Yer değiştiriyorlardı. Artı logaritma 16 tabanında 9 dediğim şey diyor. Logaritma 32 tabanında x'tir. Burada 16 var, burada 9 var. O zaman aklıma hemen klasik kuralım geliyor. Logaritma 4'ün karesi tabanında 3'ün karesisin. Yani ikiler birbirlerini yok edince hemen sen logaritma 4 tabanında 3'sün. O zaman toplarsam şimdi burası logaritma 4 tabanında 3, burası logaritma 4 tabanında 3'müş. Logaritma 4 tabanında 3 artı logaritma 4 tabanında 3 eşittir logaritma 32 tabanında x'miş. Şimdi şurada tabanlar aynı olduğuna göre direkt üstleri toplayabilirim değil mi? O zaman çarpabilirim pardon. Logaritma 4 tabanında 9 oldu burası. O da logaritma 32 tabanında x oldu. Şimdi arkadaşlar artık bundan sonra ne yapabilirim? Soru aslında bana şunu söylüyor bakın mantıklı baktığım zaman. 4'ün üzerine geldiği zaman onu 9 yapan sayı 32'nin üzerine geldiği zaman onu da x yapıyormuş değil mi? Eğer bunlar birbirlerine eşitlerse. O zaman ben hemen burada şunu diyebilirim. Logaritma 4 tabanında 9 aslında nedir? Logaritma 2 tabanında 3'tür değil mi? O da eşittir logaritma 32 tabanında x diyor. Şimdi 2'nin üzerine geldiği zaman onu 3 yapan, 32'nin üzerine geldiği zaman onu ne yapar diyor. Şimdi arkadaşlar 32 2'nin 5. kuvveti değil mi? O zaman 2'nin üzerine geldiği zaman onu 3 yapan sayı 32'nin üzerine geldiği zaman da bu 32 2 üzeri 5 olduğundan burayı da 3 üzeri 5 yapar demek ki. Yani cevabımız direkt 3 üzeri 5. Tamam. Yani burada edinmeniz gereken alışkanlık her zaman bu sözel olarak ifade etme durumu. Şimdi 5. soruma geldim. Çok klasik bir soru tipi yani. Ben diğer videolarımda da çözdüm zaten bundan. Bunun için ayrı video da atacağım. Bir şey veriyor bana, logaritma veriyor. Başka bir logaritmayı onun türünden ifade ediniz diyor. Şimdi burada bu taktiği anlarsanız aslında hayatınızın sonuna kadar logaritma ile ilgili tüm bu soruları çözebilirsiniz direkt. Diyorum ki logaritma 6 tabanında 12 a'ya eşitse demek ki 6 üzeri a dediğim şey 12 eşit. Arkadaşlar bu raddede hemen şunu yapıyoruz. Asal çarpanlarına ayırıyoruz hemen. 6 üzeri a dediğim şey nedir? 2 üzeri a çarpı 3 üzeri a. 12 dediğim şey ne? 4 kere 3 yani 2 üzeri 2 çarpı 3. Bu durumda 2'leri bir yerde, 3'leri hemen bir yerde toplayayım. Anlamlı bir veri elde etmeye çalışıyorum. 2 üzeri 2 buraya, 3 üzeri a'yı bu tarafa göndereyim. 2 üzeri 2 buraya gelirse ne olacak? Bölüm olarak gidecek değil mi? O zaman 2 üzeri a eksi 2 olacak burası. Üstler birbirinden çıkacak. 3 üzeri a da diğer tarafa gittiği zaman bölüm olarak gideceğinden ve bu 3'ün üzeri 1 olduğundan demek ki o da 3 üzeri 1 eksi a olacak. Şimdi benim amacım şu. Burada 2'yi 3 türünden ya da 3'ü 2 türünden yazmak. Ne yapalım? Ben karar veriyorum buna. 2'yi 3 türünden yazayım o zaman. İki tarafı da a eksi 2'ye böleyim direkt. 2 eşittir 3 üzeri 1 eksi a bölü a eksi 2 oldu. Yani yukarılarını 3'e bölmüş oldum. Peki soru bana neyi soruyor? Logaritma 3 tabanında 4 nedir diyor. Yani 3'ün üzerine ne gelirse 4 olur diyor. Arkadaşlar buna hemen şöyle k deyin. Yani cevap soru aslında bana k'yı soruyor. 3'ün üzerine ne geldiği zaman 4 olacak diyor. Demek ki 3 üzeri k 4. Ben buradan zaten neyi biliyorum? 3'ün üzerine ne geldiği zaman 2 olduğunu biliyorum. O zaman iki tarafında şurada karesini alırsam 2 üzeri 2 eşittir. Yani yukarılarını 2 ile çarpıyorum. Demek ki 3 üzeri 2 eksi 2a bölü a eksi 2 olmuş oldu. İkisini de üstünü 2'ye böldüm. 2 ile çarptım pardon. Burası da zaten 4'tü. Soru da zaten bana 3'ün üzerine ne gelirse 4'e eşit olur diyor. Arkadaşlar 3'ün üzerine şu gelirse 4'e eşit oluyormuş. Demek ki logaritma 3 tabanında 4 eşittir 2 eksi 2a bölü a eksi 2. Yani yapmanız gereken şeyi tekrar söylüyorum burada. Hemen asal çarpanlarına ayırıp ya 2'yi 3 türünden mesela atıyorum bizim durumumuzda böyle oldu. Ya birini diğerinin türünden ya da birini diğerinin türünden yazın. Daha sonra sorunun bana sorduğu şeyde k deyin. En sonunda direkt zaten yerine yazdığınız zaman buradan çıkıyor cevap. Oldukça kolay bir soru yine. Bana diyor ki logaritma 2 tabanında şu ifade nedir? Aslında bu bir köklü sayı sorusu. Şimdi hemen şurayı şöyle bir açalım. Şu aşağı alıyorum burayı. Ne diyor bana? Küp kökün içinde 4 ile 16'nın küp kökünü çarpalım diyor. Burada 16'nın küp kökü nedir? 16 üzeri 1 bölü 3'tür değil mi? Sadece yukarısı 1 olduğu için şu 3 hemen onun paydasına geliyordu. 16 üzeri 1 bölü 3 ile 4'ü çarpmış. Hem 4 hem de 16 2'nin kuvvetleri olduğu için Bu içeriye 2'nin kuvveti olarak yazacağım. Yani sen 2'nin ikinci kuvvetisin. Sen de 2'nin dördüncü kuvvetinin 1 bölü 3. kuvvetisin. Yani 2 üzeri 4 bölü 3'sün. İkinizi çarptığım zaman üstler toplamı olur buradan. 2 üzeri 2 artı 4 bölü 3'ten 2 üzeri 10 bölü 3 yaptı. Ama içerisi 2 üzeri 10 bölü 3 ama dışarıda bir küp kök daha var. Yani diyor ki en sonunda da bir kez daha 1 bölü 3'te çarp yukarısını. Çarparsam toplamda sayım 2 üzeri 10 bölü 9 olmuş oldu. Peki soru bana neyi soruyor yani? Logaritma 2 tabanında 2 üzeri 10 bölü 9'u soruyor. Bu durumda ne oluyordu? 10 bölü 9 başa geliyordu. Yani 10 bölü 9 çarpı logaritma 2 tabanında 2 diyor. Burası zaten şöyle 1 olduğundan değil mi? Logaritma 2 tabanında 2 1'e eşit. Cevabımız 10 bölü 9 olmuş oldu. Şimdi 7. soruda diyor ki 8 üzeri ln x eşittir 32 ise x nedir? Hemen hem 8 hem de 32 2'nin kuvvetleri olduğu için hemen bir kere 2'nin kuvvetlerini ayırıyorum burayı. Sen 2 üzeri 3 çarpı ln x oluyorsun değil mi? Çünkü hani 2 üzeri 3'ün ln x'inci kuvvetisin. O yüzden çarpılıyorsunuz. Sen de karşıda 2 üzeri 5'sin zaten. Şimdi tabanlarınız artık aynı olduğuna göre birbirinize eşitliyorum ikinizi. 3 çarpı ln x dediğim şey 5'e eşitmiş. Demek ki 3'ü karşıya gönderirsem ln x 5 bölü 3 eşit. Buradan da ln dediğim şey zaten neydi? Tabanında e olan şeydi değil mi? O zaman e'nin üzerine 5 bölü 3 geldiği zaman x eşit oluyormuş. Yani x dediğim arkadaş e üzeri 5 bölü 3. Onu da hani köklü olarak yazmaya çalışırsak e üzeri 3 bölü 3 ile e üzeri 2 bölü 3'ün çarpmışsın sen. E üzeri 3 bölü 3 dediğim şey e'ydi zaten. Şurası da 2 tabanda 3 diyor. Yani e çarpı e karenin küp kökü değil mi? E üzeri 2 bölü 3 yapmış oluyor. Artık sondan bir önceki sorum galiba. Evet. Diyor ki logaritma 10 tabanında diyor aslında. Şöyle şurada gizli 10 vardı değil mi? Logaritma 10 tabanında 3 x'e eşit. Logaritma 10 tabanında 5 de y'ye eşit. Peki logaritma 135'in x ve y türünden değeri nedir diye soruyor. Arkadaşlar 135 dediğim şey, şöyle logaritma 135 olarak yazayım buraya. 135 dediğim şey nedir? 3 üzeri 3 çarpı 5'tir değil mi? Yani 27 çarpı 5'tir aslında. Dolayısıyla diyorum ki sen logaritma 27 ile logaritma 5'in toplamısın ki çarpıldığı zaman 135 olmuş. Logaritma 27 dediğim şey de 3 kere 3'ün çarpımı. Yani logaritma 3 artı logaritma 3 artı logaritma 3 artı logaritma 5 yapmış oldu değil mi? Bakın şuraya şöyle çarptığınız zaman sadece üstler çarpılacağı için logaritma 27 yapacak. Ben de bunların zaten ayrı ayrı ne olduklarını bildiklerim için logaritma 3 tabanı, logaritma 10 tabanında 3 x'ti. Bu da x, bu da x, bu sonuçta y. Demek ki cevabımız 3x artı y. Şimdi dokun soruya bakıyorum. Dokun soru bir karşılaştırma sorusu. Diyor ki logaritma 3 tabanında 30 a'ya eşit. Hemen buradan bilgimi devşiriyorum. Diyorum ki demek ki 3 üzeri a dediğim şey 30. Buradan a hakkında hangi bilgiyi alırım? A 3 olsaydı cevap 27 olurdu. A 4 olsaydı da 81 olurdu değil mi 3'ün kuvveti? Demek ki burada a dediğim değer 3'ü 30'a götürdüğüne göre 4 ile 3 arasında bir değer değil mi? 3'e oldukça yakın olacak. Peki şuraya baktığım zaman logaritma 4 tabanında 12 de b'ye eşittir diyor. Buradan devşirdiğim bilgi de 4 üzeri b'nin 12 olduğu. Burada b 2 olsa cevap 16 olacak zaten değil mi?
B1 olsa 4 olacak. B2 olsa 16 olacak. 12 olduğuna göre demek ki buradaki B değeri 2'den küçük ama 1'den daha büyük bir değer. Aynı şekilde şuraya da bakalım. Bu da logaritma 5 tabanında 100 C'ye eşittir diyor. 5 üzeri C demek ki 100. Buradan da şunu biliyorum. C2 olsaydı cevap 25 olurdu. C3 olsaydı da 125 olurdu. 100 olduğuna göre demek ki 2 ile 3 arasında bir değer. Yani C 3'ten daha küçük bir değer ama 2'den de daha büyük bir değer ki 5'in üzerine geldiği zaman onu 100 yapmış. Şimdi hemen tüm bilgilerimi çektim. Diyorum ki bunların arasında en küçük olan B'dir. Çünkü 1 ile 2 arasında. Sonra C'dir 2 ile 3 arasında. A ise en büyükleri çünkü 3 ile 4 arasında. Arkadaşlar şimdi videomu burada bitiriyorum. Umarım anlamışsınızdır. Konuyu bilmeyen kişiler için yararlı olacağını düşünüyorum. Aslında sadece burada öğrendiğiniz taktiklerle bile en zor soruları bile çözersiniz. Ki zaten logaritmadan zor soru çıkma ihtimali bakın yok diyorum. Şimdi gidip bundan sonra benim diğer iki logaritma videomu izleyin. Bakalım onlarda daha iyi anlayacak mısınız, daha iyi yapabilecek misiniz? Genelde videoyu durdurup kendiniz çözmeyi deneyin. Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.